Ordu ili Perşembe ilçesinde sıcak demircilik ismiyle bilinen sıcak demirci ustasıyım. Aşağı yukarı gururla diyebilirim ki 36 seneden beri mesleğimi sürdüren aynı birisiyim. Ben de baba mesleği ama geçmiş atalarımda da var şeyinde. Büyük dedelerinde de tekrardan var. Ama ben de baba mesleği. Bu demiri erime derecesine, saniyeler içinde erime derecesine ulaştırabilen bir sıcaklık. Ve uzun süre, şöyle diyelim, saman alevi gibi değil de kömür alevi olduğu için bu daha uzun süre soluklu, bir anlık değil sürekli sıcaklık veriyor ama demin dediniz ya, Ramazan ayı 11 ayın sultanı, ya insan sultanını karşılarken illaki zorlanacak. Ama biz de bunun zorluğu yaşıyor muyuz? Bedenen değil. Biz yine sultanı karşılamak, en iyi şekilde karşılayabilmek için çalışıyoruz. O yüzden meslekte artık 36 yıldan beri diyebiliriz ki her gün günümüz, yılın her günü geçti. Bıraktığımızı hiç bilmiyoruz. Her günümüzde tuttuk. Çok şükür, hamdolsun. Ki bu sene biraz daha kolay gibi geldi bize. Rahatlıkla ulaşıyor. Hatta geçtiği durumlar oldu çünkü bazen kalın parçalar şey yapıyoruz. Onlarda daha uzun soluklu, daha yüksek sıcaklıklara ihtiyacımız oluyor. Diyelim ki 1500, akis falan 15, 10, 10, 100 milim, 100, 120 milim civarında parçayı ısıtmak için uzun soluklu yarım saat, bir saate yakın aynı sıcaklığın üzerine sürekli koyaraktan devam etmesi gerekiyor. Mesela bu durumlarda bayağı zor oluyor. Tarım aletleri deriz aslında ama diğer adıyla, geçmişimizin adıyla el aletleridir bunlar. Diğer bir ismiyle de emanettir. Burada kesici aletler üzerine demirden balta, girebi, gazma, orak, bizim bu yöremize ait olan bu tür aletleri, bahçe işlerinde kullanılan bu tür aletlerin hepsini yapıyoruz. Bunun haricinde tabii bunun işte sap kısımlarının, ağaç kısımlarının yapımını, diğer şekilde ferroş kısımlarında üretiminde onları da halledebiliyoruz ama bizim ağırlıklı şeyimiz kesici alet üzerine balta, gazma, girebi, buranın tara, orak o şeylerini halletmeye çalışıyoruz. Maalesef en azından diyebiliriz ki hobisi olup da gördüğünü kapan kişiler bari bunlardan belki bir nebze de olsa faydamız olabilir diye gelecek nesillere taşımanın şeyindeyiz ama dediğim gibi ben 36 yıldan beri bu işi yapıyorum. Maalesef son nesilim, benim dahi bir çırağım yok.